Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Son bölümdeyiz. Ee, seyircimizin sorusu vardı. Kardeşliğinden borç para alıp buraya gönderebilir mi diye böyle bir soruydu. Mehtap Hanım hatırlıyor herhalde o sorunun cevabıyla birlikte baş.
Evet, evet, o soru bugünlerde çok kullanılıyor. Ee, şimdi eğer biri size para gönderiyorsa o kişinin hesabında elli bin euro gönderecekse elli bin euro, on bin euro gönderecekse on bin euro paranın e, daha önceden kaynağı belli olarak gözükmesi gerekiyor. Genel olarak bu izleyicimiz için demiyorum ama genel olarak vatandaş kendi parasını e, yeğeninden, kardeşinden borç olarak yurt dışına havalesini istiyor. Bugünlerde en çok yapılan tercih o. Hani eğer bu kişi asgari ücretliyse, hesabında hiçbir zaman öyle bir para bulunmadıysa o paranın kaynağını gösteremezse e, oradan da kurcalarlar ve sonra derler ki işte falanca bankaya, falanca bankaya, filanca bankaya git, bana senin adına bir hesap açılı olup olmadığını kendi şüphe duyup, kendi de sorabilir, vatandaşı da sormayabilir. Bunun biliyorsunuz yurt dışı makamlarının e, şüphe duyduğu durumda bunu kurcalama, araştırma hakkı var. Ee, işte yurt dışında bir para gönderiyorsunuz, öncelikle kaynağını soruyor. Siz parayı havale edersiniz, kendi paranızı kendinize havale ettiriyorsanız ve gönderen kişi böyle bir paraya sahip bir kişi değilse ateşle oynamak anlamına gelir. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Hele ki şu otomatik bilgi paylaşımına konu durumda. Ee, çok olmadı. Ee, hani bir on beş gün önce bir müvekkilim kötü bir tecrübe yaşadı. beş yıl önce kendine elli bin euro, kırk bin euro neyse havale ettirmiş borç diye kendi parasını aslında. Ee, ufacık bir gerginlikte o banka dekontuyla o akraba gidip icra takibi yapıp altmış bin euro olarak tahsil etti. Dolayısıyla bu tür ilişkiler o kadar tehlikeli, o kadar tehlikeli ki hani kardeşiniz kötüdür, arkadaşınız fenadır demiyorum ama insanız, ee, bir tadımız kaçar, bir şey olur, bir şey olur. Bunları da hesap edin ama en önemlisi o kişinin geliri, borç veren kişinin geliri ve borç veren kişinin hesabında bu para nereden gelmiş? Hesabında gerçekten de böyle bir para var mıydı? Buna bakmak lazım. Ee, zannetmeyin ki yurt dışı makamları e, sizi kontrol etmiyor. E, Türkiye'nin kimyasını bilmiyor. Çok iyi biliyor. Yani kardeşinizin size borç göndereceği, borç göndermek tek başına değil. Siz bu borcu nasıl ödeyeceksiniz? Ben size borç göndereyim ama yüz bin euro. Sizin bana verdiğiniz parayı göndereyim. Siz borç alıyorsunuz. Bu borcu ödeme konusunda bir e, şeyiniz var mı?
Ee, bir planınız var mı? Geliriniz iki bin euro da siz elli bin euroyu borç aldınız. Borcu ödemek gerekiyor. Bununla ilgili her ay ödeme dekontunu Türkiye'ye göndermeniz lazım. Yurt dışında bunu bir mali müşavirle ve avukatla görüşmediğiniz sürece ben size sadece bir ön bilgi anlamında vereyim. Bu bir çıkar yol değil. Bağışlama olsa onun vergisini ödeyeceksiniz. elli bin, yani on bin euro, elli bin euro, yüz bin euro neyse. Size eğer bu parayı gönderiyor da ödeyeceğim diyorsanız siz o borcu ödeme gücüne sahip misiniz? Buna bakacak. Yok eğer bağış olacaksa hem o paranın kaynağını hem, e, hem de e, ödeme gücünüze siz ayda ne kadar ödersiniz ve bunları ödüyor musunuz yoksa sahte bir işlem mi? Siz aldığınız borcu ödediğinizi ispat eden ve geliriniz kadar ödeyeceğinizi ispat eden bir belgeyi sunmazsanız bu elinizde patlayacak pimi çekilmemiş bir, pimi çekilmiş bir bombadır.
Evet.
Hani evet. Bunu çok kullanıyor Türkler. Daha sonra soracaklar ya sen yüz bin euro borç almışsın da on bin euro borç almışsın da hiç ödememişsin. Bağış yolunu düşünebilirler. Bağışta da ciddi bir vergi ödeyecekler yüzde otuz kırk. Mirasta yine vergi ödeyecekler miras kaldı denirse. Bunların hepsini mutlaka bir mali müşavir, bir hukukçu yaşadıkları ülke açısından incelemeden, kurcalamadan yaparlarsa eğer ciddi sorun yaşarlar.
Mehtap Hanım, e, bir tane değerli bir seyircimiz yazmış. Zeki Bey hala reis vermez diyorlar, inat ediyorlar. Hıyarım var diyene bir avuç tuzla gidiyorlar. Şimdi sizi sekiz vatandaş izliyoruz. Hala inat yapıyorlar. Öyle bir şey yok diyorlar. Memura sordum, yok öyle bir şey yok diyorlar. Bu kadar saflığa ben ne diyeyim? Bu adamlar Avrupa'ya nasıl gelmişler? Mehtap Hanım'a ve size selamlar demiş sevgili seyircimiz. Ya diyoruz ki otuz bir Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımız kararnameyi imzaladı. Ve bir Haziran'da resmi gazetede yayınlandı. Bilgiler Gelir İdaresi Başkanlığı'nda toplanıyor. Bu senenin sonuna kadar bu bilgiler yap, anlaşma yaptığımız bilhassa yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesiyle ki beş ülkeyi bunun dışında tutarak ötelemeye çalışıyoruz. Bunlarla paylaşılacak. Yetiştirmek için yani şu anda yetişmeyebilir, edebilir, işte ne bileyim çok sayıda vatandaşımız var e, gibi böyle bir oynama zeminimiz var ama e, bu sene sonunda mutlaka ve mutlaka yüzde yüz hatta yüzde bir milyon paylaşılacak. Bunun geri dönüşü yok. Ya çıkacağız O E C D ülkelerinin o anlaşmasından dışarı çıkacağız. Diyeceğiz ki biz bu anlaşmayı tanımıyoruz. Fas gibi.
Tamam mı? Ee, ve bütün uluslararası bankacılık işlemlerimiz şunlar. Hatta Türkiye'ye para bile gönder.
Bütün dünyada sizi tanımayız der, diyecek o zaman da.
Evet. Uluslararası, yani Türkiye'den buradan Avrupa'dan Türkiye'ye artık para bile gönderemeyeceksiniz. Ya normal para, havaleyle para gönderemeyeceksiniz. Türkiye'nin bankacılık işlemlerini şey, kapayacaklar Türkiye dışına. İçine. Yani o kadar basit bir şey değil arkadaşlar. Hala vermeyecek diye hangi kafayla ne içiyorsunuz? Biz çay içiyoruz, kahve içiyoruz. Böyle bir şey olmadık da ya. Kendisi Sayın Cumhurbaşkanımız imzaladı ve ya resmi gazetede yayınlandı. Ya Allah aşkına ya. Neyi, neyi yani nasıl vermeyecek diyorsunuz ya? Vereceğim dedi adam. Adam vereceğim diyorsunuz, vermeyecek. Ya kendisi verdim diyor da verdim, imzaladım, resmi gazetede yayınlandı diyor. Siz hala vermeyecek diyorsunuz ya. Neye dayanarak söylüyorsun? Yapan, eden, imzalayan verdik diyor. Vermek zorundayız diyor ya. Onu anlatmaya çalışıyoruz ya.
Zeki Bey, o odada bulunan sekiz kişiden kaçı reis vermez diyorsa Allah yolunu açık etsin, yorulmayın.
Evet. E çık ne diyeyim ya?
Yani e, Cumhurbaşkanı bunu imzalamış, vermeyeceğinden, bu verileri vermeyeceğinden kendi haberi yok.
Evet. Evet.
Takır takır verecek.
E verecek.
Ha, bu ülkede yaşayan hiçbir yetkili bu verileri vermek konusunda e, davul zurna çalarak eğlenmiyor. Mecbur, uluslararası sözleşme var. Vermezse, vermeyen ülke, özellikle Türkiye'ye vermezsen bu yıl dediler, kara listeye alacağız. Kara liste ne demek? Bankacılık sisteminizi çökerteceğiz. E, size yüksek vergi uygulayacağız. E, bankacılık sisteminiz kötü olduğu için e, size pa- para ödemesinde gecikme yaparız. Mallarınızı geciktiririz.
Evet.
Vizelerinizde sorun çıkarırız. Çünkü siz kara parayı, terörü destekleyen ülkesiniz anlamına gelir bu dediler.
Evet. Evet.
Kara listenin ne olduğunu çok iyi bilsinler. Bankacılık sisteminizi, yani finansal sisteminizi çökertiriz diyorlar. Birincisi bu. Biz sizin ciddiyetine inanmayız. Sizin kara parayı, terörü, işte her türlü eroin esrarı desteklediğinize inanırız o zaman diyorlar.
Vergi kaçakçılığını desteklediğinize inanırız.
Kaçak vergi kaçakçılığını desteklediğinizi kabul ederiz. Ve biz sizin vatandaşlarınıza kendi ülkenizde ve bizim ülkede doğru düzgün davranmayız. Bize vermeyiz. Verirsek de sorgularız anlamına gelen bir yığın yaptırım uygularız diyor. Hani bunu kim vermez? Hani bugün AK Parti olsa o da verecek, yarın Komünist Parti olsa o da verecek, işte İYİ Parti de verecek, aklımıza gelen bütün partiler verecek.
Vermek zorundalar.
Çin de bunu kabul etmiş, Rusya da bunu kabul etmiş.
Hayır, onların imzası var zaten bu anlaşmada. Meclisin de imzası var. Muhalefet partilerinin de imzası var. O yüzden seslerini çıkarmıyorlar zaten. Çıkaramıyorlar.
Oy birliğiyle çıktı, seçenek yoktu.
Evet, oy birliğiyle. Evet.
Bundaydı.
Ha bir kısmı bence e, Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti dışında neyi imzaladığının <laughs> çok da farkına, sonuçları itibariyle neyi imzaladığının farkında değiller.
Evet.
Arada bir İYİ Parti'den ses çıkıyor. Fakat diğer partiler bu konuda bir fikir sahibi değiller, ayrıntılı bilgi sahibi değiller. Eğer bilgi sahibi iseler ve konuşmuyorlarsa bu da onların ayıbı.
Mehtap Hanım, biz bir de şeye dönelim ya.
Ama
Bu bir aylık süre ne kadar önemli, e, önlemlerini almamış olanlar için? Bir aylık süreyi nasıl değerlendirebilirler? Yani artık e, hala diyorlar ya bitti işte. Ya bitmedi, öyle bir durum yok. Yani bitmedi derken
bitmedi, veriler verilmedi.
toplanıyor, veriler toplanıyor hala. Sevgili veriler hala toplanıyor Gelir İdaresi Başkanlığı'nda. Yani elma ile armutları karıştırmayalım lütfen. Bir anlatın da ne yapmaları lazım.
Yani şunu bir, e, bir defa bir Eylül, otuz Eylül'de verileri vereceğiz dediler. Fakat Türkiye'nin çok fazla yurt dışında, özellikle beş ülkede, beş Avrupa ülkesinde yaşayan vatandaşı olduğu için bu verileri tamamlayamadılar, toplayamadılar. E, sayı çok. İlk defa veriliyor, iki yıl verilmeye çalışılıyor. Bir defa veriler aktarılmadı da daha toplama işlemi de tam olarak tamamlanamadı.
Evet.
Bu nedenle toplama işlemi, yani verilerin gelir idaresine aktarılması birçok bankada daha tamamlanamadı. Eğer gelirlerse hala kendi verilerinin yurt dışı makamları ile paylaşılmasını e, önüne geçebilirler. Bu anlamda mutlaka ve mutlaka hani otuz Eylül'de mi gelelim, on beş Eylül'de mi gelelim gibi saçma sapan soruları kafalarından hemen gelmek konusunda kendilerine bir şans verirler.
Bir an önce gidin.
Bunu da neden hemen? Mesela bir banka otuz Eylül'de verir bu para, bu bilgiyi. Başka bir banka yirmi beş Eylül'de verir. Bu yüzden hangi tarihe kadar hemen, hemen ha, yüzde yüz şunu bilsinler. Bu yıl içerisinde bu veriler yurt iki bin on dokuz ve yirmi verileri yurt dışı makamlarına aktarılacak.
Evet.
Bundan kaçış yok. Çünkü kara listeye Türkiye'nin, bırakın Türkiye'nin, Türkiye'nin girme şansı hiç yok. Ekonomik anlamda bu yükü kaldıramayız. Ama dünyanın hiçbir ülkesi, hele de koronaydı, e, sellerdi, yangınlardı, depremler, e, yani bu kadar e, felaketi yaşamış bir dünyada hiçbir ülke e, böyle bir nedenle ekonomik bir darbe yemeyi göze alamaz.
Doğal afetler diyelim, evet.
Türkiye de bunu göze alamaz. Peki, telefon herhalde.
Alo.
Alo, iyi günler Zeki, Zeki Bey, iyi günler Mehtap Hanım.
İyi günler efendim. Buyurun efendim.
Ee, benim sorum şöyle, ee, benim Türkiye'deki bir bankada döviz hesabım var.
Evet.
Bu döviz hesabıma geçmiş e, senelerde bir arkadaşın paraları da yattı. Amaç şuydu, e, Almanya'da iyi bir yerde ortaklaşa bir gayrimenkul almak. iki bin on sekiz yılında belli bir miktar hesabım para yattı Türkiye'deki bankaya. iki bin on dokuzda yine arkadaşım da para yatırdı. iki bin yirmide keza yine para yatırdı oraya. Ee, son senelerde bu gayrimenkul fiyatlarının artışından dolayı artık e, yatırmış olduğu paralar ona e, benimle ortaklaşa gayrimenkul almaya elverişli değil.
Anladım.
Ben de bu sene gittiğimde parasını olduğu gibi ona iade ettim. Fakat bu girişler hesabımda gözüküyor.
Ha, ben şimdi ne yapacağım diyorsun.
Ha, bu o, ileride bir sıkıntı e, çıkartır mı? Her ne kadar ben onunla ilgili elinden belge almış olsam da şu şu kişiden gayrimenkul amaçlı şu kadar hesabına para yatırdım.
Evet. Evet.
Ben bu o, ticaretten vazgeçtim. Şu tarihte olduğu gibi paramı bu kişiden tekrardan iade aldım.
Evet.
Herhangi bir borcu kalmamıştır şeklinde.
Evet.
Bu ileride sıkıntı yaratır mı?
Evet, anladım.
Ve bu kişi, bu kişi maalesef bundan bir ay önce de vefat etti.
Anladım efendim. Allah rahmet eylesin.
Peki siz
Mehtap Hanım, başka sorunuz var mı beyefendi?
Sorun bu kadar. Ben kapatıyorum.
Tamam. Tamam, bir zahmet televizyondan izleyin efendim.
Televizyondan sizi izleyin.
Evet Mehtap Hanım, buyurun.
şimdi banka havalesiyle gönderilmeyen paraya yurt dışı makamları ikna olmaz. Ben seninle ticaret yapacağım, senin hesabına para yatıracağım ama hiç benden sana havale banka üzerinden gelmemiş, gelmiş bir para yok. Ee, o tarihte resmi bir makamdan, mesela noterden böyle bir anlaşma yok, bizim bir anlaşmamız var dendiğinde. Ee, şu anda yakalanan bütün vatandaşlar ne yazık ki e, işte iki bin on beş tarihli bir sözleşme yapacak, iki bin on dokuz tarihli bir sözleşme yapacak ama bunu da yurt dışı makamları kabul etmeyecek. Neden etmeyecek biliyor musunuz? Biraz önceki cevap verdiğimiz konuya geldik.
Evet.
Ee, size bu parayı havale eden kişinin banka hesabında bu para var mıydı? Getir onu da göster diyecekler.
Adam vefat etmiş bir de. Ne olacak şimdi?
Önemli değil. Mirasçılarından alır. Eğer o kişinin hesabında atıyorum
Hayır. Ne yapabilir? Peki ne yapabilir? Önlem alma şansı var mı? Gelse de çekmiş bir de. Bir de çekmiş.
yani hemen bir, yani bu ikna edici bir şey değil yurt dışı makamları açısından.
Yani ben çektim bu parayı. Evet. Önlem alma şansı var mı Mehtap Hanım?
Türkiye.
Hala.
Evet evet.
Ha, onu söyleyin.
Şu anda İlk uçağa binip gelsin. Yani bize sorun uçak bile.
Hah, evet. Önlem alma şansı var. Kendi kafasına göre önlem almaya kalkarsa büyük sıkıntı yaşar. Hem burada hem orada. Hem işte vefat eden, Allah rahmet eylesin, diğer vatandaşın yakınları da işin içerisine girmiş olur. Bence bir an önce bu, bunu kanuni yollardan halletmesi lazım. Bir telefon daha var. Onu da alayım. Alo.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim.
Hayırlı yayınlar Mehtap Hanım ve size.
Evet, buyurun.
Ben sadece bir sorun var.
Buyurun.
Ben yurt dışı, bu şeyden, Türkiye'den ve buradan emekliyim.
Hı hı.
İki taraflı emekliyim. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Acaba ben bunda bir endişe etmem mi lazım yoksa bir şey olmaz mı?
Ha, tamam.
Sadece ben sadece bildirmedim ben şeye buraya.
Neyi?
Türkiye'den emekli olduğumu.
Burada, önce buradan mı hemen?
Yardım al.
Önce önce buradan oldum, evet efendim.
Tamam. Önce buradan oldu.
Yok, yardım alıyor mu acaba?
Tamam. Yardım alıyor musun burada?
Hayır, yardım hanım da hanım da emekli iki bin yediye kadar falan işte yardım hanım yardım aldı benim. O da emekli olana kadar.
Evet.
Ondan sonra yardım falan hiçbir şey almıyor.
iki bin yediden sonra almıyorsunuz.
Hayır, iki bin yediye kadar hanım aldı sadece. Ben
İşte iki bin yediden sonra almıyorsunuz o zaman.
iki bin on yedi affedersiniz ya.
Okey, ha, iki bin on yedi.
Ya
Peki sen ne
iki bin on yedi.
iki bin on yedi.
zamandan beri emekli aylığı aldın? iki bin on yediden önce mi?
Önce han, hanım hanım alıyor sadece. Benim
Türkiye'den emekli aylığını ne zaman aldınız?
Yenge, yenge ne zaman aldı? iki bin on yedide mi?
ha, Türkiye hayır Türkiye'de de iki bin on birde falan başladık aşağı yukarı.
Ha.
Anladım.
On, ortalarında.
Tamam, ben sorunun cevabını anladım.
Siz ne zaman Almanya'dan emekli oldunuz peki?
Ben iki bin on birde buradan oldum. Ondan sonra da Türkiye'den oldum.
Tamam, anladım. Ben anladım mevzuyu. Mehtap Hanım zaten anlamıştır. iki bin yediye kadar da, iki bin on yediye kadar da, on birden on yediye kadar da e, tamam, yardım almış.
Evet efendim.
Evet.
Hanım hanım aldı.
Tamam. Hanım ikiniz birsiniz. O orada artık hanım.
İkimiz biriz de yani yardım olarak ondan başka ev yardımı falan almıyor.
Tamam, o beraber yaşadığınız için aynı zamanda almış oluyorsunuz.
Evet.
Mehtap Hanım söylesin, cevap versin efendim.
Evet efendim, buyurun.
Peki, bizi televizyondan dinleyin.
Bekliyorum. Tamam, açayım.
Peki, peki efendim. Buyurun Mehtap Hanım.
Aslında e, bu önce bir beyefendi sorusuna cevap vereyim, sonra ilk insanları nasıl ilgilendiriyor onu da söyleyelim. iki bin on bir on yedi arası yurt dışından yardım alarak e, Türkiye'den de emekli aylığı almış.
Bir kere yasal değil.
Türkiye bu yar-, bu yardımda beyefendinin de adı geçiyorsa ki geçer aynı evde yaşadığında, Türkiye'de de sıkıntı yaşar. Çünkü sosyal yardım alırken benden maaş aldın der. iki bin on bir on yedi arası aylığı ister Türkiye. Bitmedi.
Eğer bundan yurt dışı makamları bu Türkiye'deki maaştan haberdar olursa der ki sizin evinize iki yüz euro, üç yüz euro neyse Türkiye'den bir e- aylık geliyormuş. Bunu söylemediniz. Bunu söylemeden yardım aldınız. O da ister. iki bin, yani Türkiye geçmişe dönük on yıl istiyor.
Hı.
Bildiğim kadarıyla Almanya'da geçmişe dönük on yıl istiyor.
Evet Mete.
Hani iki ülke açısından da sıkıntı yaratır. Bu otomatik bilgi paylaşımı e, ha gelsin en azından bir iki yılı şimdilik garantiye alsın. Çünkü Türk, e, Almanya öğrendiğinde rutin yardım alınmasaydı, Almanya emekli aylığını öğrendiğinde iki bin on beş yılından sonra her ay için otuz dokuz euro e, işte sigortaya, e, on bir euro da vergi dairesine, Finanzamt'a para kesecekti. Yani yaklaşık elli euro kadar bir ödenek olacaktı.
Evet.
Ama böyle de bir karmaşa Türkiye öğrencisi başka sıkıntı, yurt dışı öğrencisi bambaşka bir sıkıntı olarak karşısına çıkar. Ee, buradan şeye çoktan söylemedik, unuttuk. Eğer yurt dışında serbest meslek yaparken, sosyal yardım alırken Türkiye'den emekli aylığı aldıysanız her iki ülke açısından da sıkıntı yaşarsınız. Sosyal yardım alırken ya da işte çalışırken Türkiye'den aylık alanlar bu süreçte ne yazık ki yakalanacaklar.
Hı.
Ve Türkiye emekli aylığı, verdikleri emekli aylıklarını faizleriyle birlikte vatandaşlardan talep edecek. Çünkü neden? Çalışırken ve yardım alırken Türkiye'den yurt dışı borçlanma suretiyle emekli aylığı yasak. Yurt dışından yardım alırken Türkiye'deki aylık yurt dışı makamlarınca da öğrenilirse eğer, onlar da diyecek ki ya senin bir de şu kadar Türkiye gelirin varmış.
Evet.
Sen bunu bana bildirmedin, bu kadar gelir kadar ben senden verdiğim yardımı faizleri ile geri alıyorum diyebilir.
Evet.
Ki orada başka sıkıntılara da düşülür de ta oralara gelmemek lazım.
Evet. Alo.
Hani bu akıllarına da olsun, e, ticaret yapanlar özellikle bu konuda çok çok rahatlar. Diyorlar ki nasıl olsa biz ödemiyoruz.
İyi akşamlar Zeki Bey.
Paşa paşa. Ha, peki.
Alo.
Alo, iyi akşamlar Zeki Bey.
İyi, iyi akşamlar efendim. Buyurun.
Benim sesim duyu geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Gayet net. Buyurun.
Tamam. Ben şimdi sizi Hollanda'dan arıyorum.
Evet.
Benim benim bazı gayrimenkullerim var Türkiye'de.
Hı hı.
Bunları bazı kiradalar. Fakat ben Hollanda devletinden hiç yardım almadım. Devamlı çalışan biriyim.
Evet.
Ee, yalnız burada ben internet bankacılığından takip ediyorum kiraların yatıp yatmadığını.
Evet.
Bu internet bankacılığını kullandığım zaman bu kişide bu fark ediliyor mu edilmiyor mu?
Hem de nasıl?
Bu nasıl?
Ben buradayım diyorsun. Ben buradayım diyorsun yani. Evet.
Var, takip ediyor.
E, e bu
Ne yani e,
o zaman bunu nasıl yapacağım? Başka alternatifimiz yok.
bunu nasıl yapacağım? Bu, bunu ben nasıl önlerim? Benim bu sıkıntım nasıl çözülür diyorsun değil mi?
Evet, evet, o şekilde, evet.
Evet. Mehtap Hanım'a soralım bakalım. Dinledi zaten. E, başka sorunuz yok herhalde.
Yok, şu anda başka sorum yok.
Tamam.
Bizlere bilgi verdiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Tekrar size hayırlı yayınlar.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Bizim işimiz bu zaten.
O oldu, hadi iyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar. Mehtap Hanım duydunuz beyefendiyi internet.
Hemen yarın e, çalıştığı iş yerinden izin alıp Türkiye'ye gelsin. Şimdi ne yapmış biliyor musunuz? Tam bir laboratuvar e, beyefendinin işi. Gayrimenkulleri var. Hesaplarını e, internet üzerinden kullanıyor. Yakalanır e, yani e, şey kesin
Yani vergi denkleştirme konusunda yakalanır. Yardım alma demeyelim de bu işe.
e, şey vergi denkleşmesinde şeyi şimdi bir internet bankacılığı rahat bulunur.
Ha. Ha.
İki, e, gayrimenkulleri e, ayna gibi ortada çünkü kiraları hesabına geliyor.
Ha.
Onu da her gün haftalık e, internet bankacılığından kontrol ederek e, kendini rahatlatıyor ama yurt dışı makamlarına da bu verilerin paylaşılması kuvvetle muhtemel. E, son treni kaçırmasın, hemen gelsin. Biz ısrarla diyoruz ki sizin banka hesaplarınız yurt dışından kullanıyorsanız internet bankacılığı vesaire vesaire, burada büyük bir ihtimalle risk altındasınız. Bankayı gördüklerinde e, döküm isteyecekler, kira gelirleri gelecek, kira gelirlerini görünce de tapu kayıtlarını bize getir diyecekler. O zaman bas bas bağıracaklar, getir şu devlete bakacağız diyecekler.
Evet.
İşte bu nedenle hiç vakit geçirmeden Türkiye'ye gelmeli, bir avukat desteğiyle e, neler yapılabilir, neler yapılamaz onları da bir e, ya bir avukat desteği de almasında fayda var. E, gecikmede e, ciddi sıkıntılar yaşayabilir. Yani çok ciddi problemlerle karşı karşıya kalabilir. E, bu yüzden e, internet bankacılığını doğru mu kullanıyorsunuz, yanlış mı kullanıyorsunuz ama bugüne kadar benim tanık olduğumun e, internet bankacılığı kullanımlarının yüzde doksan dokuzu yaşadığınız ülkeye ey e, yaşadığım ülke maliyesi ben buradayım diye ilan anlamına geliyor. E, güzel, hani bu internet bankacılığı falan hayatımızı kolaylaştırıyor ama ne yazık ki otomatik e-devlet hayatımızı kolaylaştırıyor ama e, ne yazık ki otomatik bilgi paylaşımı konusunda e, yurt dışı makamlarının elini daha da kolaylaştırıyor. Hiç vakit kaybetmeksizin hemen Türkiye'ye gelmesinde ve buna ilişkin tedbir almasında fayda var. Aksi takdirde hem gayrimenkulleri hem de kira gelirleri yurt dışı makamlarınca öğrenilir ve nereden buldun, nereden aldın, bana bu geliri niye bildirmedin gibi durumlarla karşı karşıya kalır.
Evet. Durum bundan ibaret. Sevgili yönetmenim, herhalde bir üç beş dakika, bir ne kadar var?
Bu şeye girelim isterseniz, bu E-Devlet meselesine de son anda bir girelim. Bir dört dakikamız var Mehtap Hanım, bu E-Devlet meselesi.
Peki, E-Devlet ve Türkiye'ye mutlaka gelini söyleyelim. iki dört dakikada onu söyleyebilirim diye düşünüyorum.
Hı. Tamam.
E-Devlet e, özellikle beş Avrupa ülkesinde şimdilik o kadar e, yurt dışı makamlarını kolaylaştıran bir iş oldu ki şimdilik vatandaşlarımızdan E-Devletinizi getirin, yardımınızı kesiyoruz diye diyorlar. E-Devletinizi getirin, şuna dönecek yalnız, yardım alanlar ile sınırlı olduğunu düşünmesinler. Biz sizin işlemlerinizden şüphe duyuyoruz.
Hı hı.
Gidin E-Devletinizi getirin. E-Devletim yok derseniz o kes, e, çözüm değil. E, en yakın Türk konsolosluğuna gidin, işte onu bana getirin diyecekler. E-Devletiniz talep edildiğinde yedi sülalenize ilişkin nüfus kayıtlarını bile öğrenmiş oluyorlar. Bu çok tehlikeli. Aklınıza gelecek her türlü veriyi elde ediyorlar. Bunu asla vermeyin. E-Devlet kişisel veridir. Bulunduğunuz ülkede mutlaka bir avukatla iletişime geçin. Ee, bir de o verileri isterseniz e, ihbar hattına Kanal Avrupa'nın gönderebilirsiniz.
Evet.
İlgili makamlara mutlaka aynı anda iletiliyor.
Evet.
Bu verilerinden, bu ve bu taleplerden de Türkiye'nin mutlaka haberi olsun. Buna göre yeni yeni tedbirler alınması gerekir. Ama mutlaka e-devletinizi vermek, almak talebinde bulunanlara karşı bir hukuki süreç başlatın. Hani sizi e, işte yatak odanızda ben sizi gözetleyeceğim demekle e-devletinizi bana verin demek aynı anlamına aynı anlama geliyor. İkisi de sadece sizin mahreminiz olan verilerdir.
Evet.
Otomatik bilgi paylaşımı kapsamında yani iyi bir şey, Eylül ayı içerisinde de bir takım tedbir alabilme ihtimaliniz var, şansınız var diye.
Hı hı.
Ama hemen gelin, bir an önce gelin. Veriler toplanıyor, henüz paylaşılmadı, henüz gelir idaresine iletilemeyen veriler var. Yoğunluktan dolayı bizim vatandaşımızın, özellikle Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın sayısının çokluğundan dolayı ilk defa veri toplama işinin yapılıyor olmasından dolayı bir an önce gelin ve bir an önce tedbirlerinizi alın. Eğer bu tedbirlerinizi almazsanız yakalandıktan sonra çok daha büyük, çok daha kapsamlı sıkıntılarla karşı karşıya kalacaksınız. Ee, Türkiye sadece finansal bilgilerinizi verecek ama yaşadığınız ülkeler, bu beş Avrupa ülkesi sizin Türkiye'deki gayrimenkul verilerinizi toplamakla e, ilgili Türkiye'deki bir takım avukatlık büroları ve e, gayrimenkul değerleme şirketleriyle anlaşmış durumdalar ve üç bin euro maliyet çıkarıyorlar. Siz hemen şimdi gayrimenkullerinizle ilgili tedbirleri de bir avukat desteğiyle Türkiye'de alırsanız en azından gayrimenkuller açısından da başınız ağrımayacak. Bununla ilgili tedbirleri de mutlaka almak zorundasınız. Ben dört dakikayı doldurdum mu acaba?
Bir, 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 bir buçuk var herhalde. Ama bu arada geliyor musunuz sevgili seyircilere? Onun da şeyini vereyim bu sıkıntılara rağmen.
Zeki Bey, e, geliyorum diye söyleyeyim.
Evet.
Şimdi şey yayından sonra herhalde şeyle de beraber e, Faruk Şen'le de bir karşılaşacağız herhalde.
Evet.
Gelirsem.
Hiç, e, bir tahmin ediyorum hafta içi geleceksiniz büyük bir ihtimalle. Yoksa?
E, Cuma.
Hafta içi, evet.
Cuma günü.
Evet. Ee, evet sevgili seyirciler, Mehtap Hanım görüyorsunuz. Ee, her şeye rağmen, pandemiye rağmen, sıkıntılara rağmen efendim aşısını yaptırdı. E, ikinci aşıyı oldu. Geçen sefer de gelmişti. Orada kendi iş yeri var. Kızılay gibi önemli bir Ankara'da bir yerde. E, ve bir sürü işleri var. Buna rağmen yine de sizlerin sorunlarını tam yerinde anlatabilmek için atlıyor. Almanya'ya geliyor. Siz gelemiyorsanız biz geliyoruz diyor. Yine anlatacağız. Şu anda da anlatıyoruz ama tabii yüz yüze beraber program yapmak daha farklı. Can, o, yakında bu hafta içi Duisburg'da olacak kendisi. Canlı yayınlarımız olacak yine kendisiyle birlikte. Yine bu konuları anlatacağız. E-Devlet meselesini anlatacağız. Eylül ayına kadar, sonuna kadar bir şeyler yapabilir miyiz? Hala zamanımız var mı? Mesele burada e, bilgilerin toparlanıp tamamlanması. Aldığımız bilgilere göre zaten de yıl sonuna kadar e, çoğu yani bitmiş olacak ama bitmemiş olanlar da e, o zamana kadar tamamlanacak. Yani Türkiye burada şunu gösteriyor. Biz elimizden geleni yapıyoruz. E, kusura bakmayın Eylül'de bitiremesek bile ay, yıl sonunda size bu bilgileri vereceğiz. Verdiğimiz sözün arkasındayız diyor otuz bir Aralık'a kadar. Bu yüzden biraz daha bir bu işte bir şey var. E, bir zaman kazanma gibi durum var. O yüzden ne zaman e, bir an önce gidip tedbir alırsanız o kadar çok faydasını görürsünüz. Ha almadınız, paşa gönlünüz bilir. Ondan sonra da kimsenin ağlamaya, sızlamaya hakkı yok. Biz elimizden geleni yaptık. Yaptıklarımız da belli. Değil mi? Öyle söyleyeyim yani.
Evet, kesinlikle kesinlikle.
Evet sevgili seyirciler, bir programın daha sonuna geldik. Mehtap Hanım'a teşekkür ediyorum. Bir burada yağmur altındayız. Orası kırk derece herhalde sıcak Ankara.
kırk derece. Yani şu anda saat altı yedi yanıyor Ankara.
Evet. Biz de yağmur altında eriyoruz. Neyse Mehtap Hanım, <laughs> geldiğinizde görürsünüz. Evet sevgili seyirciler, Ankara'ya buradan kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ee, Ramazan Bey'e de selam olsun. Evet, e, bir dahaki programda Mehtap Hanım canlı canlı burada olacak inşallah. Görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim.